Bu videoda CAME'den otomatik yol bariyeri GT4'ü kurmanın ana adımlarını inceleyeceğiz. İlk olarak bariyerin içine erişmek için üst kapağı ve ana kapağı çıkarın. Alt kısımda bir dengeleme yayı ve bazı parçaların bulunduğu bir kutu olduğunu göreceksiniz. Bariyeri sabitleyebilmek için bunları çıkarın. Kabinin çok fazla esnemesini önlemek için yüzeyin düz ve yatay olması çok önemlidir. Ana mili dişli motorundan ayırmak için ürünle birlikte verilen anahtarı kullanın ve bu şekilde manuel olarak hareket ettirebileceğiz. Bomun monte edileceği tarafa bağlı olarak kapalı konuma getirin. Bomun içinde bariyere takılacağı tarafta olması gereken bir destek olduğunu göreceksiniz. Ardından flanşı ve ara plakayı sabitlemek için 4 kısa vidayı kullanın. Bundan sonra bomu bariyere tutturmak için 4 uzun vidayı kullanın. Kauçuk profili bomun alt kısmına kaydırın. Yan kapakları da bomun her iki tarafına takın. Önce tüm kapağın bir kenarını kaydırın ve sonra diğer kenarı. LED şerit aksesuarı takacaksanız kapağı boom'a takmadan önce bu şeridi kapağın içine koyduğunuzdan emin olun. Ve tabii ki kabloyu ana milin ortasından geçirmeniz gerekecektir. Dengeleme yayını takmak için bomu dikey konuma getirin ve düşmesini önlemek için kilitleyin. Saat yönünün tersine çevrilerek vidalanan alt cıvatayı yaya ekleyerek yayı hazırlayın ve bu kısım baş aşağı olacak şekilde yerleştiriniz. Bomun uzunluğuna ve üzerine takılan aksesuarlara bağlı olarak yayı 3 delikten birine takabilirsiniz. Merkeze ne kadar yakın olursa yay ana mile o kadar az kuvvet uygulayacaktır. Yayın o tarafını yerleştirmek ve ardından tüm yayı çevirerek biraz gerginlik sağlamak için altta bir kanca vardır. Buradaki amaç bomun ağırlığının yayda durmasıdır. Bu nedenle bomu serbest bırakın ve 45 dereceye getirin. Eğer düşerse yayın gerginliğini artırmanız gerekir. Yukarı doğru çıkarsa çok fazla gerginlik var demektir. Bu yüzden yayı diğer yöne çevirin.
Bom kendi kendine 45 derecede kaldığında bom düzgün bir şekilde dengelenmiş demektir. Titreşimler nedeniyle kendi kendine hareket etmesini önlemek için somunu sıkın. Şimdi kapanma konumu için fiziksel sınırları ayarlamaya hazırız. Ve açılış pozisyonu için. Tüm bunlar yapıldıktan sonra burada gösterildiği gibi şebeke bağlantısını yaparak bariyere güç vermeye hazırız. Giriş düğmesine basarak erişebileceğimiz bir menü sistemi ile ayarları değiştirebileceğiniz kontrol kartı üst kısımdadır. Gezinmek ve değerleri değiştirmek için ok düğmelerini kullanın. Yapılandırma sürecindeki ilk temel adım açma yönünü ayarlamaktır. Bu yüzden F4'e gidin ve ilgili değeri seçin. Eğer bariyer sola doğru açılıyorsa değer 0 olmalıdır. Sağa doğru açılıyorsa değeri 1 olarak ayarlamanız gerekir. Benim durumumda sola açılıyor, bu yüzden 0 olarak ayarladım. Seçimi onaylamak için Enter tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki adım A1'e gitmek ve bomun uzunluğunu ayarlamaktır. Yani kolu ölçün ve bu metre değerini ayarlayın. Şimdi bir hareket kalibrasyonu yapmaya hazırız. Bu yüzden A3'e gidin ve Enter tuşuna basın. Ardından 10 yazana kadar okları kullanın ve Enter tuşuna basın. Kendi kendine kapanıp açılarak kalibrasyon prosedürünü başlatacaktır. Kalibrasyon bittikten sonra sol ve sağ oklara basarak her şeyi test edebilirsiniz. Bunu sadece kart menü sisteminde değilken yapabileceğinizi unutmayın.
Eğer bir uzaktan kumanda programlayacaksanız, AF kartını kontrol kartına taktığınızdan emin olun. AF kartını takmadan önce gücü kesmeyi unutmayın. Bir uzaktan kumandayı programlamak için U1'e gidin. Enter tuşuna basın ve ekranda uzaktan kumandanın düğmesine atamak istediğiniz komutu gösteren bir rakam gözükecektir. Hangi tür komutu istediğinizi seçin ve Enter tuşuna basın. Ardından uzaktan kumandadan sinyal almaya hazır olduğunu gösteren bir sayı yanıp sönecektir. Bu yüzden programlamak istediğiniz düğmeye basın. Bu sinyal daha önce yanıp sönen kullanıcı numarasında saklanacaktır. Şimdi 2 numara yanıp sönüyor çünkü başka bir sinyal almaya hazır ve bu sinyal 2 numaralı kullanıcıya kaydedilecek. Bu kart üzerinde 250'ye kadar kullanıcı saklayabiliriz. Fotosel gibi bir güvenlik cihazı bağlarsanız normalde kapalı kontak 2 ile CX arasına bağlanmalıdır. Bunu etkinleştirmek için F2'ye gidin ve fotosel bir engel algıladığında gerçekleştirmesini istediğiniz ilgili eylemi seçin. Örneğin bu fotosel araba geçiş yolunda, bu yüzden kapanırken yeniden açılacağı C1'ı seçeceğim. G, Y ve GZ pinlerine başka bir güvenlik cihazı bağlayabilir ve işlevi sırasıyla F3 ve F4'e atayabilirsiniz. Otomatik kapanmayı etkinleştirmek istiyorsanız bunu F19'da yapabilirsiniz. Bariyerin otomatik olarak kapanmadan önce açık kalmasını istediğiniz saniye değerini seçin. Basmalı buton gibi harici bir cihaz kullanarak komut göndermek için 2 ve 7 numaralı pinleri normalde açık kontak olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca 2 ve 3 numaralı pinler açılma komutu göndermek için kullanılabilir. Dördüncü pin ise kapatma komutu içindir. Değiştirmek isteyebileceğiniz bir fonksiyon, açma hızı için F28 ve kapama hızı için F29'da düzenleyebileceğiniz hareket hızıdır. Kılavuzda keşfedebileceğiniz pek çok başka seçenek ve özellik var. Bu yüzden sizi incelemeye davet ediyorum. Link açıklamada. Umarım yardımcı olmuştur ve otomasyon çözümünüz için CAME'yi seçtiğiniz için teşekkür ederim.